Bir sektör düşünün. İhracat şampiyonu. Avrupa'nın lideri. Tutkuyla çalışan, azimle üreten. Üretiminin yüzde altmış sekizi ihracat. İhracatının yüzde altmış sekizi Avrupa Birliği ülkelerine. İhracatta yan sanayi payı yüzde kırk üç. Bir sektör ki son yedi yılın ihracat şampiyonu. Son yedi yılda on iki buçuk milyar dolar dış ticaret fazlası. Ticari araç üretiminde Avrupa lideri. Türk otomotiv endüstrisi. Avrupa'nın Ar-Ge, tasarım, test, kalıp ve üretim merkezi olmaya aday. İleri seviyede teknoloji ve zamanında teslimatla tüm dünyaya kalite ve mutluluk ihraç ediyoruz. Global endüstrinin en büyük markaları bizimle çalışıyor. Gücümüz başarılarla artıyor, çıtamız yükseliyor. Hız kesmeden yola devam. iki bin yirmi üç hedefimiz dört milyon adet araç üretimiyle yetmiş beş milyar dolar ihracat. Türk otomotiv endüstrisi büyümeye ve ülkesine kazandırmaya devam edecek. Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği.